Hekim arkadaşımız katledildi. Ama hepimiz biliyoruz ki uzun zamandır bu iktidar hekimlik mesleğini zaten katlediyor. Nereden başladı hatırlayalım. Belki unutmuşuzdur. İlk iktidara geldiklerinde bıçak parası ister bunlar diye başladılar. Bunlar zihniyet olarak, anlayış olarak okumuş insana karşılar. Okumuş her kesime mutlaka bir söz söylediler iktidar boyunca. Tabii onların bu sözlerini amaç edinen vatandaşlar da onlardan geri kalmadılar. Toplumsal şiddet elbette her kesimde var. Özellikle kadında, çocukta. Ama sağlıkta toplumsal şiddetin on altı kat daha fazla şiddet var ise demek ki orada bir problem var. Demek ki başkanın söylediği gibi bu bir siyasi cinayetin ötesinde değildir. Bugünkü iktidar bu işin müsebbibidir, bu işin sorumlusudur. Öyle olduğu için de iki defa sağlıkta şiddet yasasını mış gibi yaparak meclise getirdi ve sonunda da büyük bir yasa çıkarttılar. Bu son bulmayacak. Elbette iki gün yasımızı tutacağız. Ama biz kendimizi bu iktidara göstermek zorundayız. Nasıl ki size gitsinler, gitmek isterlerse gitsinler diyorlarsa, siz de ilk fırsatta, ilk sandıkta onları gömmek bizim boynumuzun borcu olsun.